Merhaba Başak Burcu ve özellikle de yükselen burcu Başak olanlar, Ekim iki bin yirmi bir yılının gökyüzü enerjilerini ve ebced değeri hesaplamalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Ekim ayına. altı Ekim'de Terazi Burcu'nun on üç derecesinde bir yeni ayla bu aya başlıyoruz. Sizin ikinci ev konularınızla ilgili kazançlar, maddi de konular, değer yargılarınız, finansal yatırımlarınız, bu konularla ilgili yeni bir sayfa açılıyor. Yeni bir ek gelir elde etmek, yeni bir işe başlamak. Halihazırda bir işiniz var ise, böyle prim usulü çalışıyor iseniz yeni bir sorumlulukla e, maddi kazançlarınızda bir artışın olma ihtimali mevcut. Ama kazançlarla ilgili böyle hoş, keyifli bir yeniliği sunuyor. Ek gelir elde etmeyi planlıyor iseniz bununla çok daha ilişkilidir aslında yeni bir gelir kapısı, yeni bir kazanç elde edeceğiniz iş, ek bir iş bulmak adına güzel etkilerle dolu. Bunun e, nakşatrası Hasta takım yıldızına denk geliyor. Vedik sistemde, Batı sisteminde Algorab sabit yıldızına. Bunun her ikisinin doğası biraz içimizde rekabet duygusunun olduğu, e, el yeteneklerimizi kullandığımız, yani doğal yeteneklerimizi kullandığımız, çünkü hasta elle ifade ediliyor. Biraz da böyle elin taşın altına koymak, birilerinin aracılığıyla ya da birilerinin referansları konusunda daha talepkar olmak adına böyle bir etki de söz konusu. Ama burada biraz içimizde bir hırs var, bir rekabet. Hani birileri bir şeyler yapıyor, ben de yapayım, ben de hani yeni bir iş, yeni bir gelir elde edeyim. Ya da böyle hali hazırda işime yeni bir sorumluluk dahil edip gelirimi artırayım gibi bir etkiyi oluşturuyor. Ama kazançlarla ilgili bir evde kazançlarınızı artırıcı yeni bir e, iş, yeni bir para, yeni bir finans geliyor. Ya da yatırımlarınızla ilgili e, yeni bir yatırım metodu olma ihtimali mevcut. Burası bizim böyle değer yargılarımızdır. E, o yüzden böyle maddi konularla doğrudan ilişkilidir. Maddi başlık altında özgüveninizi de böyle artırıcı, e, rahatlatıcı, konfor e, alanınızı da artırıcı yeni hoş bir geliri gösteriyor altı Ekim ve civarı günlerde. Sonrasında yedi Ekim'de Venüs Yay burcuna gelecek, dördüncü evinize. Venüs geldi, evin konularını rahatlatır. Ev, yuva, aile, böyle huzur temaları biraz artacaktır burada. Burada finansal çıkışlar da olacaktır. Eve böyle bir tadilat, düzen düşünüyorsanız. Ama bunlar böyle çok elzem şeyler değildir de daha böyle konfor içerikli, işte bir koltuk takımı alıyorsunuz, daha lüks olsun, daha konforlu olsun adına. Çünkü Venüs konforla biraz lüksle ilişkili. Yani çok elzem, çok gerekli şeyler değildir de daha iyi olmak adına etkiler sunar. Ki dördüncü evde böyle konfor artırıcı ev, yuva, aile alanları, finansal çıkışlar yapma ihtimalinizi gösteriyor. Evde, yuvada daha huzurlu, daha keyifli, daha böyle mutluluk temasının yoğun olduğu bir etkiyi de oluşturacaktır. Venüs yayda bilinmeyene ilgiyi, alakayı, sevgiyi artırır. İşte böyle eve böyle bilmediğiniz, hani Çok vakıf olmadığınız bir takım böyle yenilikler yapma ihtimalinizi de gösteriyor. İşte birileri bir şey yaptı diye hani ben de yapayım gibi bir etkinin de olma ihtimali yüksek. Zaten kazançlar artıyor. Hani halihazırda bunları da buraya e, kanalize etme, harcama gibi bir etkiyi de oluşturuyor. Sonrasında on Ekim'de Satürn düz seyrine geçecek. Sonra hemen on sekiz Ekim'de Jüpiter, Merkür derken Eylül ayında gecikmeli engellenmelerle dolu birçok konu artık rayına girecek. Her şey akışta ilerleyeceği bir etkiyi oluşturuyor. Bu kadar gezegen Eylül ayında geri harekette olduğu için her birimizin hayatında sürekli engeller, sorunlar, gecikmeler, aynı tekerrürlü problemler vesaire böyle bir etkiyi oluşturdu. Ama Ekim ayında özellikle böyle on sekiz Ekim'den sonra çoğu gezegen artık düz seyrine başlayacağı için bekleyen birçok olumlu şey aslında böyle rayına girecektir. Ee, özellikle Jüpiter bekletilen olumlu şeyleri ifade eder. O bekletilen birçok şey önünüze böyle güzel, keyifli, hoş etkilerle sunulacaktır. Burada yeni iş girişimler için çok desteklidir. Böyle on sekiz Ekim sonrası, özellikle böyle yirmi Ekim sonrası daha hani olumlu olur. Tam her şeyi rayına oturduğu bir gezegenlerin, evrenin tam kombinasyon aldığı bir zaman dilimi. yirmi Ekim ve sonrasına yeni girişimleri, yeni başlangıçları yapmanızı öneririm. Bu zaman dilimine kadarki sürede geçmişteki başlayan işleri halletmek, tamamlamak, üzerinden geçmek adına daha iyi bir zaman dilimi. Yeni bir iş, yeni bir gönül ilişkisi, yeni bir ortaklık gibi böyle yeni olan her şey için yirmi Ekim ve sonrası daha desteklenir sizin için. Sonrasında yirmi Ekim'de Koç burcunun yirmi yedi derecesinde bir dolunay gerçekleşecek Aşvini Nakşatrası'nda. Bu sekizinci ev konularınız, zor meseleleriniz, çözüme muhtaç, kaotik, daha böyle ağır psikolojik konuları ifade eder. Yani zorlayıcı bir evdir. Tabularımızla da ilişkilidir. Burada böyle bir kapanışı gösteriyor. Özellikle böyle evli bireyler için eşinizin gelirleriyle ilgili bir döngünün kapandığı bir etki, artık e, rafa kaldırıyorsunuz. O konuyla ilgili gündemler kapanıyor. Bununla birlikte alacak verecek konuları, paramı verdim alamıyorum gibi bir uğraşınız var ise artık alıyorsunuz o parayı. Krediler, borçlar, böyle vergiler, devletle olan işler, prosedürvari işler, işte bir takım böyle evrak belgelerle ilgili uğraş ve gündemleriniz var ise, böyle kredi çekmeyi bankalarla hani bir işiniz var ise, kefillerde böyle bir kefil arıyor iseniz kredinize vesaire, bu konularla ilgili bir hallediliş etkisini gösteriyor. Aşvini Nakşatrası'nın şöyle bir etkisi vardır bu e, dolunayda. Koşarak ilerler. Hemen olsun bitsin, hemen krediyi çekeyim alayım, işte ev mülküne alacaksa artık hemen halledeyim. Ama burada şöyle bir yanılgı payını gösterir. Evet, bir kredi çekiyoruz. Ödeyebilecek miyiz? Yani bunun önü sonu ne? Bu kadar hızlıca e, karar almak, sonrasında ödeyemeyeceğiniz bir kredinin altına imza atmak gibi de olabilir. Ya da işte birine borç vermeyi planlıyorsunuz. Hani daha önceden vermişsiniz, zaten alamıyorsunuz o kişiden. Niye hala veriyorsunuz?
Gibi böyle bir etki, hani böyle önünü sonunu kısacası düşünmeden hızlı bir şekilde, çok enerjiktir Ashwini Nakşatrası. Hemen olsun hemen bitsin gibi bir etki oluşturur. O yüzden böyle acelece yapılmış, üzerinden çok detaylıca düşünülmemiş konulardan kaynaklı sonrasında zorluk yaşayabilirsiniz. Neden zorluk diyorum? Çünkü yirmi yedi derece, yani son dereceler ve özellikle batı sisteminde kötücüllerin etkisindedir diye kabul edilir. Ve bu son derecede bir dolunay olduğu için olumsuz bir kapanışın da olma ihtimalini gösteriyor. Dikkatli, kontrollü olmakta fayda var sizin için. Özellikle finans başlığı altındaki gündemlerde. Bir diğer konu da şudur. Cerrahi operasyonların evidir burası. Böyle bir estetik var bir operasyon vesaire düşünüyor iseniz. Hemen olsun yapayım, hemen bitsin işte, çok beklemeyeyim, hemen güzelleşeyim gibi böyle bir aceleye getirilmiş bir durumunuz var ise burada da yine çok dikkatli, böyle iyi araştırmak, hani daha detaylı, daha bilinçli, daha ağır ağır ilerlemek size daha avantaj sağlayacaktır. Çoğu gezegenin düz seyrinde olmuş olması Ashwini Nakşatrası'nın aceleci yanını hani minimalize etmiyor. Düz seyirdeki gezegenler evet güzel ama Ashwini aceleyle yapılan her şeyin sonrasında hani niye bunu yaptım gibi bir etki oluşturabilir ki son dereceler dediğim gibi kötücüllerin etkisinde. Bu da bu durumu daha böyle kontrollü ele almamız gerektiğini gösteriyor. Şimdi genel etkileriyle bu şekildeydi. Sizin için ebced değeri hesaplamalarında Ya Gani esması çıkmış. bin altmış defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.